Evet efendim, Doktor Gönül Ateşsaçan'la birlikteliğimiz devam ediyor ve ilk bölümde anti-aging karışımı yaptık. Yeşil elma, kırmızı üzüm ve altın çilekten bir de detoks yaptık. Salatalık, maydanoz, kereviz sapı ya da brokoli ile beraber her ikisi de çok güzel. Dedi ki Doktor Gönül Hanım, sabahleyin şimdiki Ramazan'da sahurda yapın bunları, kullanın ki sizi hem temizlesin, rahatlatsın, gün boyu rahat edin. Ya da normal dönemde de biz bunları sabahleyin öneriyoruz dedi.
Evet, sabah öneriyorum.
Evet, şimdi başka bir tarifimiz daha var ama ondan önce bir konuğumuz var.
Evet. Evet.
İsterseniz onu davet edelim. Ee, Avukat Emre Ulcaylı'yı davet edelim efendim buraya.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş geldiniz tekrar.
Evet.
Hoş geldin Emre.
Ee, Emre Bey, hukuki bir sorunumuz yok, merak etmeyin. <laughs> Sadece konuğumuz olarak buraya geldi. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi kiloluymuşsunuz. Yani şimdi şöyle diyemiyorum çünkü artık öyle bir şey gözükmüyor. <laughs> Kiloluymuşsunuz diyorum.
Evet. Evet.
Öyle mi, doğru mu?
Evet.
Hep mi öyleydiniz?
Yani, e, çocukluğumdan beri hep kiloluydum. Uzun bir e, zamanım hep kilolu geçti.
Evet.
Son bir yıla kadar. Son bir, son bir yılda da e, profesyonel bir destek aldım.
Sonra
Çünkü hep e, bunu böyle insanlar... E,
ekrana bakın. Eski günleri hatırlatalım diye koyduk.
eski günleri hatırlıyoruz.
Eski günleri hatırlatalım. Evet, son bir yılda profesyonel destek aldım.
Son bir yılda profesyonel destek aldım. Çünkü yani diyetler, e, hep farklı diyetler uyguluyordum ama bu başarılı olmuyordu. Çünkü e, kendi, e, kendi herkesin bünyesi farklı olduğu için e, herkesin uygulaması gereken beslenme de farklı. O yüzden bu konuda destek alınca daha da e, başarılı oldum.
Evet.
Uzun yıllar hiç kilo veremeyeceğimi düşündüm. Bunu bir başarısızlık olarak görüyordum ama onu bir başarısızlık olarak görmekten vazgeçtim. E, aynı zamanda e, çok yanlış beslenme alışkanlıklarım vardı. Mesela hani pilav yemediğimde, makarna yemediğimde hayatın geçmeyeceğini düşünüyordum. <laughs> e, ya da çikolatasız ya da tatlısız. Ama e, bunlar olabiliyormuş. Yani bunları şu an hiç yemiyor değilim, yiyorum. Ama e, yemem gerektiği kadar yiyorum.
Çok dozunda. Hı hı.
E, dozunda yiyorum.
Peki şimdi onları nasıl yaptınız, onların hepsini konuşacağız ama zayıflamanın bir dezavantajını biliyor musunuz?
Nedir?
Bu sene iyi bir Noel Baba olamayacaksınız.
<laughs> Evet.
Orada öyle Noel Baba şapkasıyla gördüm de bayağı öyle göbekle iyi Noel Baba olmuşsunuz ama bu sene onu iyi olamayacaksınız. Peki şimdi bu sene e, siz dediniz ki ben hayatımdakileri değiştirdim.
Evet.
Yani doğru beslenmiyormuşum, makarnasız, çikolatasız hayat olmaz diye düşünüyordum. Evet. Oluyormuş.
Oluyor.
Nasıl oluyor? Peki o açlık denen şey, şeytan insanın aklına girip karnın kazınıyor, hadi git biraz hamur işi yemen lazım, tatlı yemen lazım demiyor mu?
O şeytanın ben tamamen insanın yaşadığı duygusal süreçlerle alakalı olduğunu düşünüyorum. Yani kişi e, kendini genelde mutsuz hissettiğinde, yani ben de o şekilde oluyordu. Yani mutsuz hissettiğimde ciddi bir yemek yeme isteği duyuyordum.
Hı hı.
Bu sene duygusal yaşamınız mı değişti?
Kendimi daha çok sevdiğimi söyleyebilirim.
<laughs> Peki, peki, peki.
Diyordu ki Emre Bey ilk geldiğinde e, tabii stresi de işinden dolayı insanların stresini alıyor.
Tabii herkesin yükünü üstleniyor
Gerçekten
Kesinlikle zor bir
her
çok zor bir meslek.
meslek,
şeyden önce.
Gerçekten avukatlık çok zor.
çok zor bir meslek. Evet, benim de e, ailemde olduğu için biliyorum. Ama Emre Bey e, bir de sosyal bir insan. E, işten sonra mesela birkaç fast food'u arka arkaya masaya dizip keyifle yiyebiliyordu.
Tabii tabii tabii.
Ya bir dakika, ben bundan asla vazgeçemem.
Fast food sergisi açıp.
Sergi.
Tabii tabii yani şey mesela iki yani iki tane orta boy pizzanın üstüne böyle bir saat geçtikten sonra işte bir e, bir e, süper karışık bir ayvalık tostu e, yiyip onun
Hani menüyü getir sözü var ya o. Yani
Evet,
üzerine de bir
dinlerken ben yoruluyor.
evet,
waffle yiyebiliyordum yani
Evet,
evet, evet,
iki
ben bunları
evet.
tane.
dinlerken yoruluyordum ve yapamam diyordu. Peki ama keyif nereden alacağım diyordu. Keyif kendimizde. Bunu fark etti Emre Bey. Gerçekten e, dediğim gibi sosyal olarak da aktif birisi.
Sizin şu makineyi bağladınız mı?
E, bütün her şeye girdi. İğne yapıldı
E tabii.
Tabii, değil mi?
işte, e, bilinçaltı desteği verdik.
Şimdi biraz biraz şu aşamaları konuşalım. Çünkü o bir makinesi var Gönül Hanım'ın, geliyor buraya böyle aklınızdan geçenleri falan söylüyor bize. Sizin diyorlar şöyle kapalı, böyle açık, duygularınız böyle olmuş, öyle böyle, şunlar böyle olmuş.
Evet. Daha hiç reddeden olmadı yalnız orada söylenenleri.
Evet, evet, evet
Hayır
Tabii
gerçekten.
ben öyle değilim diye.
stresi iyileştirmek için mutlaka kendimiz de pek çok yöntem deniyoruz ama e, bir de e, özel profesyonel yardım almak gerekiyor. Bizim hatalı frekanslarımızı düzeltip yeniden e, akort etmek gibi.
Aynen.
O duygusal açlığımızı gideriyor. Ben de bundan hastalar memnun olduğu için memnunum bu yöntemden ama kurallara da uymak gerekiyor tabii ki.
Tabii çünkü Emre Bey bize direkt şeyi söyledi. Yani benim dedi duygusal sıkıntılarım vardı ve onlardan kurtulunca bir anda, değil mi, başka
Evet, evet ve yemeği seviyordu.
Tabii.
bir dünyaya açıldım. Nasıl yaptınız?
Tabii.
Şimdi konuşalım. Bir kere iğneler olmuş.
İ, i, iğne beslenmeyi sadece destekleyici olarak yapıldı.
Evet, aynen.
Yani hani ben e, iğneyle zayıfladım dersem yanlış bir şey söylemiş olurum.
Yanlış bir şey söyledim.
Çok güzel, evet, harika.
Çok doğru, çok güzel.
Ee, ya, yaşam şeklimi değiştirdim.
Yaşamını değiştirdi çünkü beslenmesini.
Minik bir motivatör olmuş arada
Ee, o
Evet.
sadece, evet.
o e, zayıflama için kullandığım o iğneler sadece bölgesel yağlarda e, bazı kolaylıklar getiriyor ama hani sizi e, iki ayda harikalar yaratmıyor sizin için.
Tok tuttu ama asıl yapması gerekeni. Evet.
Peki o masanın üstündeki fast foodları nasıl attınız?
E, attım. Çok da
Kendini sev kendini
Hayır tabii.
mutluyum bunu yaptığım için.
Hayır yani nasıl attınız?
severek, evet.
Yani çünkü hakikaten merak ediyorum.
Evet.
Çünkü bir sürü insan da bunu soruyor. Yani evet yapalım. Fikren sorsanız herkes fikren aynı fikirde. Evet, kesinlikle yemememiz lazım.
Evet.
Kesinlikle zayıflamamız lazım. E, sağlıklı olmamız lazım deyip masanın başına gelince o fast food'u görünce ondan sonra onu yiyor. Bunu atmanın bir yolu olmalı.
Benim uyguladığım beslenme programını ben altı öğün besleniyorum günde. Ara öğünlerle birlikte. Ben hiç aç kalmıyorum. Hiç aç kalmayınca da yani midemi o kadar çok doldurma isteği içerisinde değilim.
Ee, bir de insan zayıfladıkça çok motive oluyor. Yani e, çektirdiğiniz fotoğraflar ya da arkadaşlarınızın size söylediği olumlu cümleler.
Aynen. Giyinmek bile daha zevkli hale geliyor değil mi?
Evet, yani gerçekten hani mesela hani bu e, ceketimi iki ay önce almıştım ya, o da bol geliyor. Yani bugün sabah buraya gelirken <laughs> düşündüm yani ne ne
Fark ettim diyorsunuz.
Böyle bir sıkıntı var.
ne ne giy ne hangi ne giyeyim diye. Yani bu da bol yani, hep bu şekilde devam ediyor.
Evet.
Bu insanı mutlu ediyor. Yani yaptığım yanlışı düzelttim diyorsunuz.
Aslında burada şöyle çok önemli bir şey sordunuz Aytuğ Bey. Emre Bey de e, yemekten keyif alıyordu. Stresini yemekten çıkartıyordu. Kendinden keyif almayı, bedenine evet. önem vermeyi öğrendi. Bunda kendi karar verdi. Ben destek oldum.
Peki şimdi bakın otuz bir yaşında bir yılda yirmi yedi kilo verdi. Bir yılda yirmi yedi kilo, yaklaşık ayda iki küsür kilo gibi bir şey.
Hı hı.
Aslında müthiş, belki de doğru bir sistem. Çünkü bu bir yaşam biçimiyle verilen kilo. Aynen demin söylediği gibi evet iğne yardımcı oldu, şunu yaptım, bunu yaptım ama bu şimdi devamı gelen, sürekliliği olan ve bir yere gelip durduğunda da kalıcılığı olacak olan inşallah, değil mi?
Hı hı. Koruyordu. Evet.
Tabii ki.
Bundan sonra geriye
Tabii tabii.
Tabii ki yok yok.
döner misiniz?
Kesinlikle.
Ben zaten bütün
Zaten uzun sürede, kısa sürede verdi, onu koruyor.
Evet.
Kesinlikle daha vermeyi de planlıyoruz.
daha da bir on kilo daha vermek istiyorum.
Evet.
Evet. Gidiyor mu?
Ee, yani yavaş yavaş gidiyor.
Yavaş yavaş gidiyor. Zaten doğrusu o. Çünkü bundan sonra bir aceleniz yok.
Evet.
Evet.
Bundan sonra yaşam tarzınız bu.
Doğru.
O zaten kendiliğinden, ben hep öyle bakıyorum açıkçası. Bu konunun uzmanı değilim ama şöyle düşünüyorum. İnsanın bir dengesi var.
Hı hı.
Şimdi o denge genellikle biz şöyle yapıyoruz hayatımızda, yanlış bir yere oturtuyoruz. O yanlış yerden dengeyi alıp doğru yere oturtursanız oraya böyle vücut yavaş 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 kayıyor. Hani nasıl böyle bir şeyi kum tepesine aşağı bir şey yuvarladığınızda bir yere kadar yuvarlanır ve orada durur.
Hı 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 hı. Aynen.
İşte durduğu yerdir doğru olan yer. Şimdi sizin vücudunuz bir yerde duracak. Durduğu yerde sizin için doğru yer. Orada tutup da o tepeyi tekrar tırmanmazsanız, çünkü gerçekten kilo almak biraz aslında kum tepesine tırmanmak gibi.
Hı hı.
Emek sarf etmeniz lazım kilo alabilmek için. Yani öyle durduğu yerde almıyor insan.
Ya ben o eski halimi kötü bir anı olarak hatırlamak istiyorum hayatımın sonuna kadar.
Evet ama onu hat unutmamak lazım herhalde, değil mi?
Tabii ki.
Çünkü siz diyorsunuz ki ben çocukluğumdan beri böyleydim. Peki bu gençlik yaşamınızda, hayatınızda, üniversitede sizin için sıkıntı oldu mu?
E, tabii çok sıkıntı oldu çünkü hiçbir zaman böyle çok e, başarılı spor yapabilen bir insan olamadım.
Hı hı. Şimdi başladınız mı?
Yani e, e, şimdi yavaş yavaş başladım buna.
Aa, ne güzel.
Yani, yani ben uzun zaman ben koşamayacağımı düşündüm. Ama baktım ki koşabiliyormuşum yani <laughs> oluyormuş. Ondan sonra bu, e, böyle e, insanın en kötü yapabileceği şey kendine e, yaptığı büyük bir haksızlık yani.
Hı hı.
Hani ben artık kendime haksızlık yapmaktan vazgeçtim diyebilirim
Evet,
Çok güzel.
size. Ya bedenime
bedeninize eziyet etmemeniz değil
Güzel, evet.
büyük bir saygısızlık ediyor olduğumu
mi? Evet.
Kesinlikle.
düşündüm.
Evet.
Hı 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 hı.
Peki şimdi eğer siz de buradayken bir tarifimiz daha var. Onu da yapalım isterseniz.
Yapalım.
Ee, gerginlik azaltıcı ve sakinleştirici bir karışım.
Evet. Ee, ister istemez kilo verirken stresli olabiliyoruz. Gün içinde yaşamımızda gerilebiliyoruz.
Tabii.
Bunu azaltmanın en iyi yolu ya da tansiyonumuz çıkabiliyor. Çok basit. Melisa zaten bütün aktarlarda var. Güzel bir çay tarif edeceğim.
Hı hı.
Melisa, E, isterlerse esmer şeker, limon ve papatya ile birlikte.
Hı hı.
E, hemen bunu yapabiliriz. Özellikle melisayı kurusunu da alabilirler. Kendi bahçelerinde, saksılarında bile yabani melisayı limonlu tadındadır.
Evet. Aynen.
Yetiştirebilirler. Çok da sağlıklı.
İnanılmaz da limon kokar.
Evet.
Melisa sakinleştiricidir değil mi?
Evet.
Sakinleştirici etkisi var. Evet.
Hı.
Birkaç tutam atıyoruz.
Evet. Özellikle balık, fırında balık pişirenlerin üzerine melisa koyduklarında da müthiş bir lezzet oluyor.
Ee, açık olarak eklerler. Evet.
Bu da minicik not olsun.
Birkaç tutam kuru papatya atıyorum. Birazcık çay kaşığıyla ucuyla esmer şeker atıyorum.
Hı hı.
Çok az.
Hı hı. Varla yok arası.
İsterlerse. Evet.
Ha.
Sonra üzerine sıcak su ekleyeceğim.
Hı hı.
Bu sıcak mıydı?
Evet. Şimdi sıcak su. Şimdi bu konuyu soracağım ben. Bir şey tamamlayalım. İçeriğini tamamlayalım.
Tamam.
Biz bunları demlerken bu bitki çaylarını hep farklı şeyler var. Kaynatılanlar var, üstüne su konup bekletilenler
Hı hı.
Evet.
var. Sadece sıcak sudan geçirilip alınanlar var.
İçilenler var.
Yani nasıl bileceğiz bunları?
E, genel olarak size yani tarifinde yoksa e, kaynatmayı önermiyorum. Çünkü kaynatıldığı zaman e, vücuda zararı olabiliyor, böbrekleri yorabiliyor. Tarif edilmemişse beş ya da on dakika maksimum demletmek yeterli. Özellikle yeşil çayda çok bekletmeden içmelerini de öneriyorum.
Hemen acıyor tadı zaten.
E, çok acıyor ve e, vücutta çarpıntı yapar, böbrekleri yorar, önermiyorum. Kısacası beş maksimum on dakika bekletmek yeterlidir. Eğer tarif edilmişse kaynatabilir. Mesela bir meyan kökü kaynatılması gerekir gibi.
Evet, yani özellikle söylenmediyse biz sıcak suya demleme yöntemi beş on dakika koyuyoruz.
Demleme yöntemiyle maksimum on. Evet, bu çok önemli bir ayrıntı.
Evet, on dakikaya geçmemek kaydıyla.
Çünkü fayda görürken bu sefer zarara dönüyoruz Aytuğ Bey.
Hı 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 hı.
Önemli bir şey. Bunu birkaç dakika bekleteceğiz.
Hı hı.
Evet, papatya,
E, papatya ve e, melisa yaprağı koydum.
Melisa, evet.
Çok az esmer şeker koydum kişi istiyorsa. Bu bize akşam stresini alır.
Üzerine de ta- taze naneyle mi servis edeceğiz?
Evet, servis yaparken de taze nane ekleyeceğim. Limon da ılıklaşmış.
Beklerken suyumuz biraz ılık hale gelince tabii evet özünü tam çıkarmıyor.
Evet, tam rengi çıkmadı. Normalde hemen rengi çıkar.
Ben biraz yine de şu suya naneyi koyayım, görüntüsü hoşuma gidiyor.
Şunu ekleyelim isterseniz birazcık.
Evet.
Rengi normalde çıkar. Biraz ılık olduğu için çıkmadı. İsterlerse limon da damlatabilirler.
Hı hı.
Ee, nane özellikle iştahımızı keser. Yine hatırlatıyorum. Melisa da bizi rahatlatacak.
Hı hı.
Ee, evimizde olan bitkilerle, aktardan çok kolay tedarik edeceğimiz bu bitkilerle, özellikle melisa ile biz kendimizi sakinleştirerek o günün stresini alır, hem de bir ilaç kullanmamıza gerek kalmadan daha keyifli yaşama devam ederiz.
Hı hı. Evet, bunu özellikle akşam saatlerinde yapınca hani güzel uyku, huzurlu uykuyu da sağlıyor.
Kesinlikle öneriyorum. Rahat uyutur, sakinleştirir.
Evet, çünkü normal çayları içtiğimizde her durumda çayın içinde, çayda tein yani
Hı hı. Tabii,
Tein var.
dediğimiz
Evet.
aynen.
Evet.
kafein özü e,
Kesinlikle.
Tetikliyor çok fena.
olduğu için her durumda uykusu hassas olanlar için, e, benim mesela hiç etkilenmez. Ben kahveleri, çayları içeyim yatarım. E, ama etkilenenler için zor.
Maşallah diyoruz. <laughs> Etkilenenlerde önermiyorum.
Bu tip bir karışım.
Böyle bir melisa çayı ve papatya çayı bizim hem böbreklerimizi rahatlatacak hem de kolay uyumamızı, stresten de arınmamızı sağlayacak.
E, her zaman söylediğim gibi evet, sağlıklı yaşamak, evimizdeki kullanarak bu mümkün. Ama eğer zayıflayamıyorsak yalnız değilsiniz, yardımcı olabiliriz. Mutlaka profesyonellerden, bir diyetisyenden, bir hekimden mutlaka yardım almalarını öneriyorum sağlıklı yaşamaları için.
Hı hı.
Evet. Peki Emre Bey, size şunu soracağım. Çünkü bu soru belki de birçok insanı ilgilendiriyor. Çalışan bir insansınız.
Evet.
Günde diyorsunuz ki beş altı öğün yiyorum. Evet. Şimdi ben de böyle bir ara niyetlendim. Dedim ki tamam ya, yani bu kadar biz konuk ağırlıyoruz.
Hı hı.
Beslenme uzmanları geliyor. İşte metabolizma doktorları geliyor. Evet, beş altı öğün yiyin, ara öğünler yapın, şunu yiyin, bunu yiyin. Nasıl yapacağım? Yani sabahleyin ben fırlıyorum, kahvaltıyı bir yerlerde yapıyorum.
Hı hı.
Sonra gün içinde bir koşturuyorum, bir bakıyorum saat olmuş dört.
Hadi bakalım.
Dörtte o saate kadar gün içinde kahveyle gitmişim.
Nerede ne bulacağım da ne yiyeceğim?
E, dörtte beşte tabii böyle müthiş bir açlık oluyor bu sefer. Gözüm dönüyor. O sırada ne bulursam yiyorum. Akşam eve gidiyorum. Akşam yine oldukça yiyoruz. Bir tek şey yaptım hayatımda. Yemek saatini erken aldık.
Hı hı.
Öne çektiniz.
O bile çok önemli bir
Yani hep siz
Çok
değişiklik.
söylüyorsunuz ya gün ışığıyla yapın diye.
önemli. Evet.
Gerçekten hani hava hele ki yazın zaten hiç kararmıyor normalde ama yani bu normal bir şey döneminde işte kışın da akşam saat altı buçuk yedi, eve kaçta gidiyorsam yedi buçuk gider gitmez yemeği yemeği şiar edindim. Ama siz nasıl yapıyorsunuz gün içinde? Ara öğünlerinizi nasıl yapıyorsunuz? Öğleninizi nasıl?
Davaların arasına nasıl sıkıştırıyorsunuz?
Nasıl yani sonuçta çalışma temposunda?
Ee, benim ofiste ara öğünlerim hep duruyor stoklu bir şekilde.
Süper.
Hı hı.
Çantamda da hep e, elmam, işte e, yediğim bazı e, kuru yemiş atıştırmalıklar da duruyorlar. Yani ben nerede olursam olayım onları bir şekilde yiyorum yani. Hiç onu onu alıştırdım kendime.
Yani hazırlık önemli, planlama önemli değil mi?
Hazırlık yapıyorum, evet, evet.
Önceden planlamamız gerekiyor.
Önceden planlama önemli.
Ee, şunu da mutlaka öğretiyorum. Buradan da söyleyebiliriz. Bir ana öğünü atladığımız zaman vücut yüzde kırk yavaşlıyor. Bunun için eğer çok zordaysanız, mesela size de önerebiliriz Aytuğ Bey. E, hastalarıma önerdiğim için gibi. Bu çay bardağının, e, bu büyük bir çay bardağı, küçük bir çay bardağı kadar taze e, bir badem, yanında da bir şekersiz meyve bize bazen kurtarıcı olarak haftada bir iki kez ana öğün olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Vallahi ben ben de söyleyeyim mi?
Badem ve meyve, ama planlı olmamız gerekiyor. Çok haklısınız.
Ben de söyleyeyim, benim e, asistanlarım da o muayenehanede hazırlasınlar yiyeyim yani, çünkü hakikaten
<laughs> Bu, bu bir çağrıdır.
Biz hemen, hemen kontak.
evet buradan söylüyorum, duy, duysunlar diye söylüyorum. Yani çünkü bakın öyle bir enteresan oluyor ki hakikaten gidiyorsunuz, koşturmanın içindesiniz.
Ben gönüllü olarak onlara hemen feedback verebilirim. Koşturuyorsunuz. Hastaya başlıyorsunuz.
Bir sürü bekleyen var, o var, bu var.
Evet, evet. Evet.
Şu da bir derken kendinize, hep kendimize ediyoruz. Zaten kendi kendimize ettiğimizi kimse bize etmiyor yani.
Aynen.
Tabii ki, tabii ki.
Değil mi? Yani hep o koşturma ama siz bunu düzene koymuşsunuz. Öğle yemeklerinde ne yiyorsunuz?
Öğle yemeklerinde e, genelde ızgara ve salata yiyorum. E, ya da sebze yemeği yanında bulgur pilavı yiyorum.
Hı hı.
Hani e, öğle yemeklerin e, eskiden böyle yoğun E, böyle beşamel soslu, e, böyle yoğun yoğun şeylerle, bol tereyağlı, kremalı, e, ondan sonra
Bol tereyağlı, kremalı.
Aramıyor musunuz? Canınız çekmiyor mu?
canım çektiği zaman arada yiyorum.
Tüketebiliyor tabii, izni var.
Tüketiyorum. İznim var.
Bir de şöyle oluyor, o uzun ara yemedikten sonra kendimize hak olarak görüp kalori şeyler yiyebiliyoruz akşam saatinde. Bu nedenle hakikaten dikkatli beslendiğimiz zaman o kaçakları da daha az yapıyoruz ama haftada bir kere hastalarımız istediğini yiyebiliyor.
Peki yine benim kendi merak ettiğim konu, sizi bulmuşken sorayım. Yoğurt.
Hı hı.
Şimdi yoğurt evet sağlıklı falan güzel besin ama ben yoğurdu ve beyaz peyniri çok seviyorum.
Abartıyor musunuz?
Abartıyorum yani öyle nazikçe abartıyorum diyebiliriz yani. Ee, gerçekten abartıyorum. Çünkü yoğurt yemeye başlayınca duramıyorum. Peynir yemeye başlayınca duramıyorum. Ee, ama çok da yanında bir şey de yemiyorum. Yani bir parça e, ekmek, yoğurtla zaten yemem de peynirle de bir parça işte tam tahıl ekmeği falan gibi bir şey yiyorum.
Tamam.
Ama kendileri bunların çok şey midir?
Ee, kendi başlarına öncelikle yağlı peynir ve yağlı yoğurt e, kalorisi yüksek bir. Kalsiyum almamız gereken bir kaynak. İki, peynir ve yoğurdu özellikle gün içinde tüketebiliriz. Ama ben genellikle ilk hafta peynir vermiyorum. Yoğurdu veriyorum. Yoğurdu da sadece e, kahvaltı, yani öğle yemeğinde yiyebilirsiniz. Hani öğle ile akşama kadar yiyebilirsiniz. Akşam altıdan sonra yersek mide mayalanıyor. Yani hem mayalı yoğurt hem de yağlı bir gıda.
Mide mayalanıyor ne demek?
Mide mayalanıyor demek, midede maya mantarları artıyor, köpürüyor, sindirimi yavaşlatıyor.
Aynen.
Sindirim yavaşlayınca evet az miktar yemiş olsak bile özellikle altıdan sonra yoğurt yedirmememin nedeni sindirimi yavaşlatması.
Hele reflüsü olanın hakikaten.
Sindirim kalitesi yavaşlıyor. Sindirimde çünkü belli bir sıralamada sindirimi gerçekleştiriyoruz. Önce yeşillikleri, sonra karbonhidratı, hatta bazen en başta eğer ekmek yemişsek onu sindirir mide. En son proteini sindirir. Özellikle iki proteini bir arada almışsak, bir tavuğun yanında yoğurt yediysek akşam geç saatte mide yavaşlıyor, mayalanıyor dediğimiz bu. Ve yediğiniz şey size iki kat kaloriye dönüşüyor. Demek ki gün içinde eğer kaloriye dikkat edeceksek yağsız yoğurt, yağsız peynir öneriyorum. Ama mümkünse de akşam geç saatte yoğurt önermiyorum. E, yoğurdu da tek başına yiyorsanız, meyveli yiyorsak o e, sorun yok ama öğleden sonra işte birazcık peynir ekmek yemektense sadece yoğurt yiyelim, daha doğru bir seçim. Kahvaltıda genellikle ben yumurta öneriyorum. Kişinin hani bir sindirim sorunu vesairesi yoksa hazımsızlığı. İlk başlarda peyniri biraz azaltıyorum. Çünkü Türk toplumunda peynir çok seviliyor. Çok güzel peynirlerimiz var.
Hı hı.
Buna dikkat etmemiz gerekiyor. O bir parça peynir bile az bile olsa bize kilo aldırabiliyor ya da kilo vermeyi direndirebiliyor.
Evet yani demek ki ya evet ben ben benim için de önemli çünkü hepimizin yaşamında çok yer alıyor.
Önemli bir ayrıntı. Çok önemli bir soru sordunuz. Gerçekten.
Bir de genellikle tabii hani bazıları böyle sert, yağsız peynir sever ama bizim çok güzel yağlı beyaz peynirlerimiz var.
Tabii.
Tam yağlı peynirler.
Evet.
Sürülesi peynirler.
Hakikaten inanılmaz güzel onlar.
Evet. Onu onun için mesela omlet öneriyorum.
Bu çok da tuz da var onların içinde. Evet.
Onun için çok az e, yağ, yağsız peynirlerden içine koyabilirler sabah kahvaltıda. Onları hem de çok tok tutar ekmek yemeseler bile. Öğleyin de ızgara yanında bir salata ve yoğurt yiyebilirler ama Akşam önermiyorum ben. Ve bir de yağsız yoğurttan daha fazla kalsiyum alıyoruz. Her zaman söylüyorum. Burada tekrar hatırlatıyorum.
Evet, şimdi bu gerginlik azaltıcı tarifimizi bir kez daha söyleyelim mi?
Hatırlatalım mı? E, Melisa bizi özellikle sakinleştirir. Papatya da böbrekleri daha iyi çalıştırır. Melisa papatya bizi sakinleştirecek. Hem de sindirime destek verecek. İçine çok az e, esmer şekerle birazcık limon atarak sunarken de kendimiz de başkasına da servis yapıyorsak üzerine nane ile taze nane yaprağı koyarsak da hem e, daha iştahımız da kapanacak hem de bizi rahatlatacak. Eve stresle geldiğimiz zaman daha fazla yemek istiyoruz. O stresi azaltmanın bir yolu da böyle bir melisa çayı. Çünkü gereksiz şeyler yemektense e, hafif bir çayla biz kendimizi sakinleştirirsek e, daha sağlıklı devam edebiliriz.
Hı hı. Saldırmadan
Evet, yiyeceklere
Evet.
öğünümüzü yemiş oluyoruz.
saldırmadan.
Avukat Emre Ulcaylı, size başarılar diliyoruz. İnşallah böyle yavaş yavaş biraz daha kilolar gider.
Çok teşekkür ediyorum.
Belki önümüzdeki sezon bir kez daha sizi çıkartırız. Deriz ki bakın geçen sezon böyleydi, şimdi artık böyle deriz.
kırk kilo verdi.
Ve Doktor Gönül
Memnuniyetle.
Çok
Ateşsaçan her zamanki gibi
<laughs> Hocam çok
teşekkürler Aytuğ Bey.
çok güzel bir
Çok
teşekkürler. Çok
sohbetti.
teşekkürler Nilüfer Hanım.
Kısa bir reklam arası veriyoruz efendim.
teşekkür ederiz.